Merhaba sevgili arkadaşlar. Kaçanlar Göçenler serisinde Haziran'ın son haftası. Bir hafta boşluk verdik yine her zamanki gibi. Müsait değildim ve video çekemedim. Şimdi de yayını uzatmaması için o haftayı zaten çok beğenmemiştim. Her ne kadar kırk R'lık tek bir işlem yakalasak da çok önemsemiyorum. Yeni hafta yeniden işlemler. Evet. yirmi üç Haziran, yine her zamanki gibi Euro ile başlıyoruz. Ee, direkt hazırladım. Bugün biraz daha farklı olacak arkadaşlar. Ee, buradaki gördüğünüz sinyaller kullandığım ortalamaların tamamına e, yani S M A çizgileri olmadan gösterilmiş hali. Öyle söyleyeyim. Bu arada duyuru videosunu izlemeyen varsa duyuru videosunu izlesin. Ee, yani gerekli gördüğüm lüzum üzerine mentörlük vermeye başlıyorum. Bunu merak edenler çoktu. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Şimdi sevgili Euro ile başladık. Sevgili Euro. Ya bu arada mükemmel bir haftaydı desem abartmış olmam. Pazartesi günü geldik. Gap'li açıldı yine sağ olsun. Geceden gap'li açılan bir piyasa. Sonra burayı böyle geldi yavaş yavaş gıdım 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 doldurdu. Herhangi bir yapıyı bozmadan tekrar aşağıya süzüldü. Süzülürken de bu arkadaşı şöyle buralardan işlem almaya başladık. Bir işlem, iki işlem, üç işlem. Hedefi nereydi? Hedefi buradaki dipti. Hedefi buradaki dipti. Yani şurada e, daha küçük zaman diliminde dönüşleri vardı ama bu arkadaşın. Şöyle söyleyeyim. Daha erken işleme girmek istemedim. Yani birdenbire kafama yıkılabilirdi fiyat çünkü. Öyle belirtileri vardı. Yani şöyle bir şey yapmış olsa kimse bir şey diyemez, itiraz edemez. Devam. Burada döndük. Şu dönüşü gördükten sonra tekrar zaten ben e, beni işleme almayacağını anladım. E, şurada daha küçük zaman dilimlerinde. Ha, bu arada arkadaşlar sadece on beş dakikalıklara bakacağım. Hızlı olması açısından daha küçük zaman dilimlerinde buralarda alarmlar, sinyaller var. Ee, yani burada aldığım işlemleri kısaca gösteriyorum diyebilirim. Şimdi geldik, aşağıya geldik. Aşağıda şu bölgenin altında gövde kapatamaması önemliydi.
Ya bu gövdenin alt, yani şu bölgenin altında gövde kapatamadığında tekrar ben yukarıya gideceğini zaten tahmin ediyordum. Şuralarda işleme dahil oldum. Sonra bir daha dahil oldum. Daha e, L T F'deki sinyallere göre girdim şu ikinci işleme. Sonra devam ettik. Kapanışa yakın arkadaş şöyle bir hareket yaptı. Geldi. Burada fake veriyormuş gibi. Normalde şurada gövde kapatması lazım ama kapatmadı bu arkadaş. Yani bu hem aşağıya sinyalledi hem yukarıya sinyalledi ama şunun güzelliği artı burada daha küçük zaman diliminde bir e, yani öyle demeyeyim de hadi on beş dakikalık order bloğuna geldi. Kimilerine göre buradan F V G'den döndü de derler. Yani üç R, üç otuz sekiz, yani ortalama dokuz burası, on bir, on dört, on yedi, on yedi R. Güzel. Pazartesi günü için böyle. Salı günü iyi değildi. Piyasa çok akümüle oldu. Yani çok da e, structure dışında bana şey vermedi. Sinyal çok vermedi. L T F'deki sinyallere göre alınan işlemler var. E, burada bir stopumuz var. Stop'tan sonra zaten ben çok zorlamadım. Çünkü şuradaki boşluk hoşuma gitmedi. Derin düzeltme yaparsa benim e, biasımı boşa çıkaracaktı. Ya bunun yerine e, farklı paritelerde işlem almayı tercih ettim. Euro salı günü güzel değildi. E, ne var burada da? İki R'ımız var. Bir de stopumuz var. on yedide pazartesiden vardı. on sekiz. Devam. Devam. Çarşamba günü. Çarşamba günü geceden yatayda geldik geldik geldik. Yukarıya sinyal veriyoruz ama aşağıya güçlü atıyoruz. Gıdım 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 gidiyoruz. Tek mumda ihlal ediyoruz. Gıdım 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 gidiyoruz. Gene tek mumda ihlal ediyoruz. Piyasanın yaptığı deplasman hareketlerinden bir tanesi. Şimdi şurada on beş dakikada yukarıya sinyal vermesine rağmen ben bunu zaten aşağı gideceğini tahmin ettiğim için ee, yani bu sadece sinyallere göre işlem almadığımı anlatmaya çalışıyorum. Market structure'ın üstünde hiçbir yapı yok çünkü. Devam. Neyse burada bir tane daha aldık. Geldi. Burada bir tane daha aldık. Ki şu işlem e, yani beni dışarıda bırakır diye ümit ediyordum da bırakmadı. Break even oldu. Ama bunu stop sayalım biz. Ne oldu? on yedi, on sekiz R oradan vardı. yirmi. Şunu stop sayıyorum. Ee, on dokuz. Şurası da dört R. yirmi üç. Yani şurada zaten Şu önemli bir hareket. Şimdi geldi. Burada zaten şu buraya gitmedi ve geldi. Beni stop ettiği anda ben artık burada yukarı işlem baktım. Çünkü bunu stop etmemesi lazım. Eğer bu fiyat buradan akmaya devam edecekse böyle düzelte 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 yapacağı hareket buydu. Yapmadı. Ama şurada şöyle bir manipülasyon olsaydı güzel olurdu. Beni de T P'lemiş olurdu ama beni tepeledi. T P'lemedi, tepeledi. Neyse devam edelim. yirmi üç arımız var. Günlerden perşembe oldu. Ya marketin güzelliğine bakar mısınız ya? Şimdi şuraya direkt sinyallerle girdim arkadaşlar. Şurada bir sinyal geldi, beni stop etti. İkinci kez sinyal. Dedim artık tamam. Şu London Open manipülasyonu olarak kaldı. Ee, yirmi üçtü. yirmi iki kaldı şurada. beşte burası yirmi yedi. dörtte burası otuz bir. Yani şu dönüşleri nasıl alıyorsunuz derseniz işte bunların cevabı öyle tek cümleyle verebileceğim cevaplar olmadığı için buraları hızlı geçiyorum. Velhasıl kelam güzel bir perşembeydi. Bir stop üç T P. Fiyatı sürdük sürdük. Gece vaktine geldik. Hayırlı cumalar. Geldi. Şurada sinyalledi. Burası artık e, ben gelip buralardan dönmesini beklerdim ama fiyatın yani dışarıda kalmamak için şu gövdeden girdim işleme. Şunu ihlal etti. Zaten şu mumda işleme girmiş oldum. İki aramızı aldık, çıktık. Geldi, dibi korudu. Dedim tamam bir daha gideceğiz. Bir iki ar daha alalım buradan. İşte şurası hayırlı cumalar işlemi. Yani bu marketin hayırlı cumaları. Burada yukarı gitmesi gerekirken birden satışa döndürdü. Burada daha önce ziyaret etmediği bir order bloktan tepki aldı. Pazartesi günü ne yapacağını göreceğiz. Evet.